Enderun Medya. Abdullah YILDIZ. Ecel gelmeden. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi zikrullah'tan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanlardır. Herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demesinden önce size verdiğimiz rızıktan infak edin. Allah eceli geldiğinde hiç kimseyi ertelemez. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Mallar ve evlatlar insanı zikrullah'tan, yani Allah'ı anmaktan ve onun zikri olan Kur'an'ı okuyup anlamaktan ve yaşamaktan alıkoymamalıdır. Mal ve evlatla meşguliyet insanı gaflete düşürüp zikirden engelleyebilir. Yüce Rabbimiz kadınlara, oğullara, yüklerle altın ve gümüş yığınlarına, iyi cins salma atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere olan düşkünlük isteği insanlara cazip gösterildi buyurarak dünya cazibesine iyi bilin ki mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir imtihandır buyurarak da mal ve evlat sınavına dikkat çeker. Resulullah da dünya tatlı, göz kamaştırıcı ve çekicidir. Allah onu sizin kullanmanıza verecek ve nasıl davranacağınıza bakacaktır. Dünyaya aldanmaktan sakının diyerek bizi aldatıcı dünyaya karşı uyarır. Müminden istenen mal ve evlatla ilgilenmemesi değil, zikrullah'tan sapmamasıdır. Zikrullah, Allah'ı anmak, onu hatırda tutmaktır. Kur'an'ın bir adı da zikirdir. Burada kastedilense Allah'ı, onun isimlerini, sıfatlarını, emir ve yasaklarını hatırlatan ve rızasına vesile olan farz ve nafile ibadetler, namaz, oruç, zekat, hac, cihad, Kur'an tilaveti, vaaz-ı nasihat, tebliğ, tesbih, tahmid, tekbir, tehlil, tefekkür, dua, zikir ve benzeri amellerin her biridir. Abdullah bin Büsür'den rivayete göre bir adam Resulullah'a hitaben dedi ki, Ya Resulallah, İslamiyet'in emirleri çoğaldı. Bana sıkı sıkıya yapışacağım bir şey söyle. O da, dilin hep Allah'ı zikretsin buyurdu. Ayet büyük bir ikaz ve tehdit içeriyor. Mal ve evlat bahanesiyle zikrullah'tan gaflet edenlerin en büyük zarara uğrayacaklarını bildiriyor. Çünkü bunlar dünyayı ahirete tercih etmekle çok zarar edecek. Neticede ebedi hayatın izzet ve şerefinden mahrum kalacaklardır. Mal, evlat ve dünya tutkusunun sonu zillet ve hüsrandır.
Oysa mal ve oğullar dünya hayatının zinetidir. Asıl kalıcı olan salih amellerse Rabbinin katında hem mükafat bakımından daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. İnsan ne yapacaksa ölüm gelip çatmadan yapmalıdır. Zira ölümle kazanma fırsatı sona ermiş, artık imtihan bitmiş, hesap faslı başlamıştır. Ecel geldiğinde o bir an bile ertelenmez. Öyleyse ölüm sonrası pişman olup keşke sadaka verip iyi kullardan olsaydım demektense hayattayken ve fırsat varken bize emanet edilen her tür imkanı Allah yolunda infak etmeliyiz. Efendimiz bir gün sadaka vermek her Müslümanın görevidir buyurdu. Ashab-ı kiram sadaka verecek bir şey bulamazsa dediler. Amelelik yapar. Hem kendisine faydalı olur hem de tasadduk eder buyurdu. Buna gücü yetmez veya iş bulamazsa dediler. Darda kalana, ihtiyaç sahibine yardım eder buyurdu. Buna da gücü yetmezse dediler. İyilik yapmayı tavsiye eder buyurdu. Bunu da yapamazsa dediler. Buyurdu ki kötülük yapmaktan uzak durur. Bu da onun için sadakadır. Yine Resulullah herkesi uyarır. Ölüp de pişmanlık duymayacak hiçbir kimse yoktur buyurmuştu. O pişmanlık nedir ya Resulallah diye sorulduğunda da ölen iyilik ve ihsan sahibi salih bir kişi ise bu iyi halini daha fazla artıramamış olduğuna, şayet kötü bir kişi ise kötülükten vazgeçerek halini düzeltmediğine pişman olacaktır cevabını verdiler. O halde Ramazan'a girerken Allah'ın verdiği nimetleri onun yolunda çok iyi kullanalım ki pişman olmayalım. Taziye. Üsküdar İ H L'de birlikte çalıştığımız Ahmet Köse ve Hüseyin Karadağ hocalarım geçen hafta dünya sınavlarını tamamladılar. Rabbim onlara gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Amin.